Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Jasmy Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Bir hatırlatma daha yapayım dostlar. Kanalımızın katıl butonu aktif. Kanalımıza katıl butonundan katılım sağlayarak bana destekte bulunabilirsiniz. Jasmy'nin teknik analizine geçmeden önce CoinMarketCap'ini açıyorum dostlar. CoinMarketCap'te son 24 saatlik hacimde %3'lük bir artış gözlemliyorum. CoinMarketCap sıralamasının 412. sırada olduğunu görüyorum. Gayet iyi bir sıralama dostlar. Onun dışında toplam arzının 50 milyar adet ve ayrıca maksimum arzında sınırlandırılmış olduğunu görüyorum buradan dostlar. Bu da gerçekten Jasmy için bulunmaz bir nimet. Ayrıca şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Toplam arzın, maksimum arzın dolaşanda sadece %10'luk bir kısmı var. Yani neredeyse 5 milyar adetlik bir kısmı dolaşanda. Bu da aslında fiyatlanma açısından gerçekten güzel bir rakam. Çünkü adet lot sayısı ne kadar düşükse fiyatlanma potansiyeli, fiyatlanma performansı o kadar yüksek oluyor coin'in arkadaşlar. Coin'in internet sitesine şuradan erişim sağlayabilirsiniz. Ben sizler için açtım dostlar. Buradan konumunu paylaşmış. Durdurup videoyu okuyabilirsiniz. Yönetim yapısından bahsediyor arkadaşlar. Burada amaçladığı hedeften ne yapmaya çalıştığından bahsetmiş. Bunları videoyu durdurarak sizler okuyabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar teknik analize geçecek olursak güncel fiyatın 0.008853 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Düşen bir trend var arkadaşlar. Tekrar dip seviyeleri görecek mi acaba? Zaten bu seviyeler bu coinler için dip. Ancak BTC'deki geri çekilmeyle birlikte dibin de dibini yatırımcıya gördürme potansiyelleri var arkadaşlar. Şu anda destek bölgesinin altında seyrediyor ve destek bölgesinin altında gelebilecek bir kapanış. Daha öncesinde hep iğneli gelmiş arkadaşlar bu kapanış ve burası da önemli bir destek bölgesi. Eğer gün kapanışı altında gelirse, hiç altında kapanış gelmemiş. Hep altına atmış iğneli kapanışlar üstünde gelmiş. Gördüğünüz gibi altında bir kapanış gelirse 8202 seviyesinin potansiyel hedef olduğunu sizlere söyleyebilirim ki görmüş arkadaşlar bu seviyeleri, ancak hep iğneli, sonrasında toparlanmış tepkiler alınmış, toparlanmış tepkiler alınmış. Ancak bu sefer altında bir kapanış gelirse, tekrar ediyorum arkadaşlar, derin bir düşüş yaşanabilir Jasmy Coin'de. Bunu söyleyelim. Yükselişlerde arkadaşlar 10.639 seviyesi önemli direnç bölgesi. Üzerinde gelecek kapanışlar, şu aradaki direnci eğer kırarsa, burada da bir direnç var, sağlam bir direnç burası arkadaşlar. Bunu da baz almamız gerekiyor çünkü bu direnç bölgesine takılmalar olmuş. Ara ancak sağlam bir direnç. 10.639 kırıp üzerinde tutum sağlanırsa üst Bollinger bandımız bizim 11.159'da kesişim sağlıyor arkadaşlar. Burası önemli. Kırıp üzerinde gelebilecek bir kapanışta şu bölgeyi de ben baz almak istiyorum. Çünkü burası da önemli bir bölge. 13.131 seviyesi denenir arkadaşlar ve yükselişi 13.131 kırılımı getirir Jasmy Coin'de. Hangi seviyeye kadar? 16.192 seviyesine kadar. Bu da 2x'lik bir yükseliş anlamına gelir kısa vadede dostlar. Ancak destek bölgesi altında kapanış gerçekleşirse 8202 potansiyel hedef olacaktır ki zaten Jasmy'de dip seviye 8200, hatta 8100 seviyesi. 8100 seviyesi dip. Dip altına kapanış gelmediği sürece herhangi bir problem yok. Son dip altına. Ancak dip altına bir kapanış gelirse dostlar, o zaman problem büyüyor işte. O zaman gerçekten daha sert düşüşler yaşanma ihtimali var. Bunun bilincinde olarak yatırımlarınıza yön verebilirsiniz. Onun dışında Jasmy Coin buradan alınır mı diye soracak olursanız bu seviye destek bölgesi altında kalırsa alım bölgesi değildir arkadaşlar. Ancak tepki alıp destek bölgesi üzerine atarsa, 8905 üzerinde tutum sağlanırsa bu seviyeden alım yapılabilir ve alım için gerçekten çok uygun bir bölge olduğunu söyleyebilirim. Burası diptir ancak kimse ne en dipten alabilir ne de gidip en tepeden satabilir. Şu seviye Jasmy maliyetlenmek için uygun bir seviyedir. Ancak alım yapmanız için acele etmemeniz gerekiyor. Neden? Destek altında kapanış gelirse 8202 yolculuğu başlayacaktır. Tutup buradan almak varken de şuradan alım yapmayın derim dostlar. Takip edin ve takip sonucunda direnç bölgesi üzerinde gelebilecek bir kapanış sonucunda destek bölgesi üzerinde veya altında gelebilecek kapanış sonucunda yatırımlarınıza şekil verebilirsiniz bilinçli bir şekilde. Onun dışında Jasmy'de orta uzun vadede yükseliş beklentimiz had safhada arkadaşlar. Ancak kısa vadede durum bu şekilde. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.